Herkese merhaba. Yeni kamera arkası fotoğrafları ile sizlerleyiz. Son fotoğraflarda yüzler gülüyor. Bu da bize Yaman ve Seher'in aşkları hakkında konuşmasalar da birbirlerinden çok etkilendiklerini gösteriyor. Yaman ve Seher'in arasına kimse girmesin, artık dizide kötülüklerden sıkıldık, aşk görmek istiyoruz diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Son zamanlarda Fırat'ın resmi çokça paylaşılıyor. Ozan'ın hala hastanede gözetim altında olduğu için Seher'in başının dertte olduğunu düşündürdü bana. Bu resimde Seher ve Yaman yine bir yere baskına gitmiş gibi. Yaman'ın elinde silah var. Ozan'ın peşine düşmüş olabilirler. Bu resimde Kiraz oldukça mutsuz gözüktü bize. Eli yaralanmış. Yine başı belaya girdi anlaşılan. Ben bunu Begüm'ü tehdit eden adamların yaptığını düşünüyorum. Sultan Hala hala Kiraz'a kötü davranmaya devam ediyor. En kısa zamanda Begüm ve Zuhal'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasını istiyorum. Dizide yılanları istemeyenler bizimle düşüncelerini paylaşsın lütfen.